Hollywood yıldızı Johnny Depp'in, iki bin on bir yılında birlikte rol aldıkları The Rum Diary filminin setinde tanıştığı ve yaklaşık iki yıl süren evliliğin ardından olaylı bir şekilde boşandığı Amber Heard ile birbirlerine karşılıklı olarak açtıkları milyonlarca dolarlık dava, bir Haziran'da sonuçlandı. Milyonlarca dolar tazminat ödeyecek. Oy birliğiyle alınan kararda, jüri Heard'ün eski eşi Depp'e iftira attığına ve Heard'ün Depp'e on milyon dolar cezai tazminata ek olarak, aktörü zararlarını karşılamak için de ekstra beş milyon dolar telafi edici tazminat ödemesi gerektiğine karar verdi. Ancak sonrasında bu rakam, beş milyon dolardan Virginia eyaletinin bu tür tazminatlar için sınırı olan üç yüz elli bine düşürüldü. Ayrıca jüri üyeleri, Heard'ün evliliğine ilişkin beyanlarına inanmadı ve iddialarının sadece Depp değil başkaca insanları da lekelediğine karar vererek, Heard'ün, kötü niyetle hareket ettiğine hükmetti. Jüri, Heard'ün de Depp'in avukatı üzerinden karalandığına ilişkin suçlamadan birini kabul ederek, Depp'in Heard'a iki milyon dolar tazminat ödemesine karar verdi. Heard ve Depp, geçtiğimiz günlerde ise bu kararlar için karşılıklı olarak temyize gitti. Johnny Depp ve Marilyn Manson'un Amber Heard hakkındaki mesajları ortaya çıktı. E R E K T I L D I S F O N K S I Y O N iddiası. Geçtiğimiz günlerde yeni ortaya çıkan mahkeme belgelerine göre ise, Amber Heard'ın avukatları, Johnny Depp'in erektil disfonksiyondan muzdarip olduğunu iddia etti. Aktrisin hukuk ekibi, Page Six tarafından elde edilen yirmi sekiz Mart tarihli bir dosyada, söz konusu tıbbi hastalığın Depp'in uyguladığı iddia edilen şiddet ve cinsel saldırıya katkıda bulunmuş olabileceğini savundu. Amber Heard, Mayıs ayında verdiği ifadede Johnny Depp'in kendisine bir içki şişesiyle cinsel saldırıda bulunduğunu iddia etmiş ve gözyaşlarına boğulmuştu. Aktör, duruşmalar boyunca Heard'ün cinsel saldırı ve şiddet iddialarını sürekli olarak reddetmişti. Amber Heard'ün temyiz başvurusuna Johnny Depp'in ekibinden karşı hamle daha olası. Belgelere göre ise, Heard'ün avukatları, Depp'in sahip olduğu iddia edilen sorununun, aktrisle karşılaştığında, kızgın veya tedirgin olmasını ve cinsel saldırı için bir şişeye başvurmasını daha olası kılacağını söyledi. İsrail'e gitti. otuz altı yaşındaki Amber Heard, tüm bunların ardından siyah elbisesi, terlikleri ve mavi şapkasıyla İsrail'de objektiflere takıldı.
Tel Aviv'de kitapçıları gezen ünlü isim, sonrasında elli dokuz yaşındaki Johnny Depp ile davalarında kendisini destekleyen, ancak Nisan ayının sonunda mahkeme salonunda mesajlaşarak ve tweet atarak, telefon yasağını çiğnediği için duruşmalara katılması engellenen gazeteci arkadaşı Eve Barlow ile yemek yedi. Kim olduğunu bilmiyordum. Daily Mail'de yer alan habere göre, Heard'ün İsrail'de gezdiği kitapçı Halper's Bookstore'un sahibi J. Yüzüncü Halper, dükkanında dolaşıp kitaplara bakarken gördüğü aktris, Halper'ın kendi yazdığı kitabı satın aldığı için şaşırdığını söyledi.